Welcome to Mobile Legends!
Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bir süredir Lancelot videosu atmıyordum dedim, bir Lancelot videosu çekelim.
Smash them! All troops deployed!
Şu hero'nun bu yürüyüşünü değiştirdiler ya. Bak o, o çok kötü ya. Abi dombili gibi yürüyor ya. Hiç güzel değil. Bu arada takımı çok sevdim. Bayağı bir saygı çerçevesinde birbirleriyle konuştular. A D C saldı biri diğerine falan. Güzel yani, hoşuma gitti. Mid, mid toplanır mısın bebeğim? Tamam, Change bana yardımcı, şey Change dedim, Zest bana yardımcı oldu. Teşekkür ederim.
Good game. Blood.
<laughs> Adam aldı bile ilk killini oradan. Bir saniye, şuna gider miyim ben? Gidersem ne olur?
Well played.
Ama bir saniye bak. Bu Zest gelirse olmaz ama. Bak Hylos bana yardımcı olur musun kanka? Aga be.
Ally has been request backup.
Gel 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 gel. Abi Dirot Dirot Dirot. Kaçma. Kaçma, gel buraya. Lan kule. Ya kule ya, Allah'ım ya. Ciddi misin? Neyse. Çık base'e git bari abi, ne yapacağız?
Launch attack. Launch attack. Launch attack. Launch initiate retreat. You have slain an enemy.
Hadi bakayım, geçmiş olsun kardeşim.
Initiate retreat.
Buraya ben pençemi atayım da bunun ormanına da alayım bari biraz ya. Zest geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Okay.
Tamam. Biraz farmda geriye düştüm sanırım, bakayım. Çok da geri değil de gidip Mia'yı almak lazım. Ultim de geldi. Hiç red'e gitmedim bu arada.
Well played.
Neyse, en azından oradan bir kill çıkardım beleş. Sıkıntı yok ya. Pençem de geldi. Hadi Mia'ya diyeceğim de altta üç kişi var zaten. Gideyim Dirot'a gideyim bari. Aldın mı? Alamadı.
Has been slain.
Ürkütme bak bakları. Geldim. Dirot'cum selam kanka.
Ya kaçma işte, öldün. Alayım şunu. Bir kaplumbağa geçelim ya.
Request backup.
Saber nerede? Saber'dan görüş var mı?
Şom ağızlı pezevenk.
Derken toplan, toplan abi, toplan. Veil geldi ama şey de geldi buraya. Helal ke, devam ke. Kardeşim benim. Pençem yok yalnız ya. Yine de alırız değil mi burayı? Alırız, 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 alırız. Dirot gelmesin. Güzel. Geldim babuş, geldim babuş. Attım o ultisini. Sen de kalsın, tamam, sıkıntı yok. Biraz Mia'ya gitmem lazım benim ya. Toplan abi. Hylos'una bir stun at, ben indireyim kanka. Gerçi Hylos duymuyor beni. Gerçi sesim bile açık değil de. Mia kaçma. Hadi geçmiş olsun. Ben ayakkabımı şuradan bir şey yapayım ya. Savunma botu yapayım da.
Abicim beni bir bırak!
Hadi hadi, bu nasıl slow, hadi. Öldün mü? Ölmedi lan. La oğlum adam ormanımda la. Hayır ya. <laughs> Mana bitmiş, ulti atacaktım ben ona.
Ağlama hadi oyna.
Ya abi bütün şanssızlıklar, bir takım talihsiz olaylar da geldi arkadaşlar başıma. Sen benim redimi çalarsın ha. Senden çok daha iyiyim. Aa.
Sen benim rakibim olamazsın. Neden mi? Vales'in dediği gibi.
Senden çok daha iyiyim. Amına koyduğum.
Yukarıda sen ne yapıyor acaba şeye karşı, Dirot'a karşı? Ben gittim o kadar falan ama yani. Adam öldü mü cidden yani? Haydi sen yetiş. Saldır kanka.
Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed.
Sen onu aldı cidden. Beni de aldı adam. Abi şuna bakar mısın ya? Sana o kadar desteğe gittim. sıfıra beş gidiyor herif ya.
The enemy has slain the turtle.
Unstoppable. Our turret is under attack.
Abi şuna bak ya. Ya ciddi misin ya? O kadar desteğe gittim sen yani bu san bu kadar nasıl kasılmış olabilir ya? Adam beş kere ölmüş abi ya.
Request backup. An enemy has our turret has been destroyed.
Saber mavimi çaldı, kesin pusuyordur orada. Çalacak yani daha doğrusu.
Request backup.
Gelecek buraya, toplan.
Request backup. Okay. Ally has been slain.
Hadi. Şunun böceği de bitsin de.
Ally has been slain. Shut down.
Çaldım. Güzel. Saldır abi.
An ally has been slain.
Ben hayatımda bu kadar kötü san görmedim ya. Ben nereye attım, otomatik bastım. Minyonlara attı, şuna bak.
Our turret is under attack. An enemy has been slain.
Saber'a çekiyorsun değil mi sen?
You have slain an enemy.
Saber geldi.
Enemy killing spree. Well played. Ally has been slain. Killing spree.
Ya abi ciddi misin ya? Oyuna üçe bir başlayıp dörde üç gidiyorum ya. Tank benden daha çok kasmış.
Launch attack.
Adam orman salmıyor. Toplandım. Ormanımı alayım bari. Gideceğim kuleyi tekleyeceğim. Bu nedir ya? Tekle bacanak burayı. Saber geliyor.
Your team destroyed a turret. Attack the Lord.
Ultisi vardır onun bacanak. Ultisi vardır onun.
Ally has been slain. Your team destroyed a turret. You have slain an enemy.
Ultisini atacak.
Killing spree. Shut down. You have slain an enemy.
Aldık aldık aldık.
Ally has been slain. Double kill.
Hayır, ulti atma bu tarafa doğru.
Attack the Lord.
Kaçtım ki.
Your team destroyed a turret.
From the darkness shines my blade.
Bedavadan altı kilo diyor. Kim o? Hadi lan oradan. Kaç kere gittim adama.
My sword thirsts for blood.
Ha, kendisine demiş. altı kere ölmüş ya. <laughs> Yazık lan adama.
Many wield swords, but I am the only sword master. I won't let my blood be spilled on those barbarians.
An ally has been slain. Initiate retreat. Mega kill.
Justice served!
Double kill.
Güzel.
Ha! They seem so
Enemy has been slain.
perfect soul.
Shut down. Mega kill.
Diye.
An enemy has been slain.
Güzel. Burada biri daha var.
Wiped out.
Bunun mavisi var mı ya?
Attack the Lord.
Varmış.
For my beloved Odette.
Attack the Lord.
Abi Lord'a gerek yok şu anda. İtekleyelim. Biraz kuleyi itekleyelim. Bu nedir? Abi Vale şurayı itekler misin?
To be a hero
Your team destroyed a turret.
with the heart.
Saldır gel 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 şuna gel gel şuna gel şuna.
Request backup.
In me, the tiger sniffs the rose.
Adam ulti attı mı?
Hear your applause.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Ally has been slain. Your team destroyed our turret is under attack.
From the
Öldü.
Unstoppable.
Franco.
Attack Our the Lord. Has been destroyed.
Gel gel.
Request backup.
Gel orada gel. Derken Mia burada.
Some admirer wrote me a sonnet. Pity it hardly rhymes. Justice served!
Gördüm Mia'yı, gördüm gördüm. Sıkıntı yok. Ulti atıp gelecek şimdi bak.
My sword thirsts for blood.
Initiate Our turret is under attack. Initiate retreat.
Hadi. Aldık. Bu maç bizim.
Become one with the sword.
Bu maç bizim, vermek yok. Pençem yok, vurma. dokuz üç. Toplan toplan, Saber'ın mavisine pusalım gel.
Request backup.
Heh, Franco'nun ultisi. Saber'ın da ultisi. Bir de üstüne Veil. Ya sen de git ultini multini şimdi.
Our inhibitor turret is under attack.
Some admire wrote me a sonnet.
You have slain an enemy.
Hadi git.
Well played.
Let me hear your applause.
Saber ya. Oh. Arkadaşlar küfretmeyin. Küfretmeyin birbirinize.
From the darkness shines
Oluyor mu böyle ayıp?
Request backup. Request backup.
Bakayım ben bir umutsuzluğu daha çıkmadım.
O death.
Bekleyin, bekleyin. Oğlum ben siz girmeyin ya. Dirot seni alıyor işte. Zaten Sun oynayamıyor. Yani şu oyunu dört kişi oynuyoruz. dört kişi mi oynuyoruz? This Lady zaten dörde sekiz gidiyor.
Tiger.
Yani farmın var da kardeşim, o oynayamıyorsun ki.
An ally has been slain. Enemy rampage.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi?
Shut down. Enemy kill.
Cana bak ya.
Enemy triple is under attack. Enemy unstoppable. An enemy has been slain. Initiate retreat. Our inhibitor turret is under attack.
Lord var. Satma.
Like be spilled on those barbarians.
Lord var abi, satmayın.
Many.
Dirot geldi, Dirot geldi.
Down.
But I am the only sword master.
Attack the Lord. Initiate retreat. Attack the Lord.
Justice served!
Oğlum sen nasıl bir hasarın var ya?
Enemy has been slain. Initiate retreat. An enemy has been slain.
Saldırın, saldırın. Lord'a saldırın abi. Şuna bak, herif on dört kill almış oğlum. Bir tanesi altıya sekiz gidiyor. Bir tanesi altıya dokuz gidiyor. Bir tanesi yediye on bir gidiyor. Oğlum Hylos'un bile yedi, yediye dört gidiyor oğlum Hylos. Ben daha ne yapayım size ya? Beni beklemeden T F giriyorsunuz. Leslie önden gidiyor. Lan bırak Hylos gitsin. Bırak San gitsin.
I have no
Request backup.
Doers.
Yazık ya. Ver ultisini boşuna attı şimdi bak. Al işte. Ya bunların oranları bir de elli altmış arasında bir şeydi.
An ally has been slain.
Efsane ligi bu aralar böyle işte arkadaşlar.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Oy ne çıktım oradan.
An enemy has been slain. Double kill.
Eridi bu.
You have slain an enemy.
Bu da öldü. Bitti oyun, bitti oyun.
Launch attack. Killing spree.
Güzel. Vur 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 vur. Hele şükür abi ya. Abi böyle bir tilt olma şekli yok. Abi takım bomboş ya. İki kişi oynadık resmen ya.
Victory!
Neyse, yendik sonuçta. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz bu ve bunun gibi birçok gameplay videolarını kanalımda daha fazla görmek için kanalıma abone olabilir, videolarıma beğeni atabilirsiniz. İstediğiniz hero'lar varsa altta yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.